Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Daikin Kombi'de on iki altmış yedi arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen sizlerle birlikte başlayalım. İyon baz değeri üst değeri aşmış durumda. Öncelikle cihazı birkaç kez resetleyin. Resetleme işleminden sonra arıza durumunda düzelme olmazsa servis çağırın. Arıza halinde gaz valfi, anakart, iyon çubuğu gibi birçok parçanın kontrol edilmesi gerekir. Bu kontrolü tabii ki Daikin Kombi yetkili servisleri yapacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.